Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Merhaba. Hayvanları doğal ortamlarında görmek istiyoruz, evet. Ama onlar araçlarla yanlarına yaklaşılmasından pek hoşlanmıyorlar. İşte bugün sizinle insanlar için komik, hayvanlar için ise sinir bozucu o görüntüleri paylaşıyoruz. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Not: bu videonun sonunda bir bulmaca var. Bakalım kimler çözebilecek?
Listemiz bitti. Şimdi sırada bulmaca var. Ama gitmeden soralım. Size hiçbir hayvan saldırdı mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ayrıca bizi Instagram, Facebook ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.